Peki şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyükşehir adaylarını açıklamasının ardından aslında bir isimle ilgili tartışma başladı. Hatay'da e, depremde çok büyük bir yıkım yaşanmıştı ve aslında Lütfü Savaş'ın yeniden aday gösterilmemesi e, isteniyordu ancak aday gösterildi.
Evet.
Hatta Özgür Özel'in de bu konuya dair bir açıklaması olmuştu depremin ardından. Hatay'da tarihi bir karar vereceğiz demişti. Ancak bir değişikliğe gidilmedi. Bu noktayla da eleştiriliyor. Siz neler düşünüyorsunuz?
Ya açıkçası e, daha ben işte e, şu an e, tam da o depremin e, yıl dönümüne yaklaşıyoruz. E, daha o zamanlarda e, ben Halk T V ekranlarından şey demiştim. E, muhalefet örnek olsun ve Lütfü Savaş istifa etsin. Şimdi çünkü e, benim o zaman yaptığım araştırmalar, bizim gazeteciler olarak ortaya koyduğumuz belgeler, Hatay'daki büyük yıkımın perde arkasındaki sorumlulardan birinin Lütfü Savaş olduğu gerçeğini ortaya koyuyordu. Ee, kaldı ki Lütfü Savaş da deprem sonrası yaptığı açıklamalarda bizleri o kadar doğruladı ki hatırlayın, e, ciddi anlamda can kaybına ve yıkıma neden olan e, müteahhitlerden, inşaat şirketi sahiplerinden birisi için e, idealist biridir dedi. E, onu savundu, onun, ona siper oldu. E, hatta işte e, şey dedi, yani e, bütün büyükşehir belediyeleri istifa ederse ben de istifa ederim gibi garip açıklamalarda bulundu. En nihayetinde hem inşaat şirketleriyle açıklamaları, hem de depreme yeterince e, Hatay'ı hazırlamaması, hem de deprem sonrası yaptığı garip çıkışlarla Lütfü Savaş açıkçası bu depremin kaybedenlerinden birisi olmuştu. E şimdi e, böylesi acılarla hatırlanan bir e, olayın tam da yıl dönümünde tekrar aynı ismi e, muhalefet partisinin e, aday olarak göstermesi açıkçası üzücü. Çünkü sonuçta muhalefet partisinin, ana muhalefet partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir iddiası var. Nedir? Biz e, işte koltukları yapışık insanlar istemiyoruz, biz hesap verilebilirlik istiyoruz, biz şeffaflık istiyoruz, biz e, devletin böyle e, kişilere e, bağlı olarak yürütülmesini istemiyoruz diye. Ama şimdi bu söyledikleriyle çelişir bir tercih oldu. E, onlara sorsanız e, işte Lütfü Savaş'tan daha iyi bir aday bulamadık. E, bu da açıkçası e, yani kaç yüzyıllık partinin maalesef ne kadar da e, bazı konularda aciz olduğunu göstergesi.